Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde arkadaşlar üç tane bir elektrik problemi özel sorular çizeceğim. Ondan sonra üreteçlerin bağlanması şeklinde arkadaşlar devam edeceğiz sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuzda arkadaşlar gördüğünüz gibi bir elektrik devresi arkadaşlar iki ohm, iki ohm, dört ohm, üç ohmluk dirençler sevgili arkadaşlar bağlanmış. Dolayısıyla A B arasındaki eşdeğer direnç kaç ohm'dur diyor. Sevgili arkadaşlar bu tip gibi sorularda bakın şurada dirençsiz bir kol var. Burada da dirençsiz bir kol var. Dolayısıyla buradan çıktığım zaman bakın ne yapmaz? Burada kısa devre olayı meydana gelmez. Çünkü çıkış noktamda sevgili arkadaşlar ne var? Dirençler var. Onun için arkadaşlar burada kısa devre olayı meydana gelmez. Eğer üç ohmluk direnç olmasaydı, şu üç ohmluk direnç olmasaydı arkadaşlar buradaki ne olurdu? Bir kısa devre olayı meydana gelirdi. Veya şurada iki ohmluk direnç olmasaydı bu dirençlerden akım geçmezdi. Yine kısa, kısa devre dediğimiz bir olay ne yapardı? Meydana gelirdi. Yani iki ohm ve üç ohm devrenin kısa devre olayının meydana gelmesine arkadaşlar ne yapıyor? Engel oluyor sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar akım dirençsiz yolu tercih eder. Buradan geçen bir akım arkadaşlar iki ohm'dan geçti. iki ohm'dan geçti, ne yapar? Dirençsiz bir yol olduğu için bu kolu tercih eder. Bakın iki ohm'dan geçen bir akım başka bir kola uğradı mı? Uğramadı. Dirence uğramadı. Ve iki ohm direnç diğer dirençlere nedir? Paralel bağlı demektir. Çünkü üzerinden geçen akım başka bir dirence ne yapmadı? Uğramadı arkadaşlar. Gelelim. Şimdi burada direnç olduğu için buradan bir akım geçecek. Buradan bir akım geçecek. Dolayısıyla bu akım burada ne yaptı? İkiye ayrıldı. Dolayısıyla buradan geçen akım ne yaptı? Devreyi şurada geldi. Burada ne oldu? Hepsi birleşecekler. Burada devrenin ana kol akımı diyelim geldi. Ve ne yaptı? üç ohm'dan geçen akım başka bir dirence uğradı mı arkadaşlar? Uğramadı. Ondan sonra ne yapacak? Şuradan bir direnç geçecek. Dolayısıyla bakın şuradan I üç akımı geçsin. Buradan I iki akımı geçsin. Buradan da ne olsun? I bir akımı geçsin. Arkadaşlar I akımı nedir? I bir artı I iki artı I üç akımı demektir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu ayrıldıktan sonra bak şu iki ohmla dört ohm nedir arkadaşlar? Seri bağlıdır. Dolayısıyla benim buradaki toplam direncim nedir arkadaşlar? altı ohm'dur. Yani şuradan I iki artı I üç akımı geçer. Onlar da burada ne yapar? İki kola ayrılır. Burada bak I bir ile I iki birleşir. Şuradan da ne geçer? Aşağı koldan I bir artı I iki akımı geçer. Dolayısıyla bir dirençten geçen bir akım başka bir dirence ne yapmıyor? Uğramıyor. Dolayısıyla dirençler birbirine nedir? Paralel bağlıdır. Yani benim buradan iki ohm, altı ohm ve üç ohm.
iki ohm, altı ohm ve üç ohmluk dirençler birbirine paralel bağlı. O zaman A B arasındaki toplam direnç dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar paralel bağlar devrelerdeki kurduğumuz mantığı uyguluyorum hemen. bir bölü R A B, yani A B arasındaki toplam direnç paralel bağlı ya, ne diyorum? bir bölü iki artı bir bölü altı artı bir bölü üç. Bu şekilde bu bağıntıyla ne yapıyorum? Devrenin toplam direncini buluyorum. Yaptığım zaman arkadaşlar burayı üç ile bir ve iki ile eşitlediğim zaman buradaki değer ne olur? üç bölü altı, üç bölü altı artı bir bölü altı artı bir, iki bölü altı. Dolayısıyla buradan bir bölü R A B direnci arkadaşlar eşittir. Ne olur? üç, dört, iki daha altı bölü altı. Dolayısıyla A B arasındaki direnç ne olur arkadaşlar? Buradan da bir ohm olarak ne yapar? Çıkar. Yani devrelerde sevgili arkadaşlar paralel bağlandığı zaman ne oluyor? Eşdeğer toplam direnç azalır. Yani serili paralelliğe bu şekilde karar verebiliriz. Bir dirençten geçen bir akım başka bir dirence uğramıyorsa o direnç diğerlerine nedir? Paralel bağlıdır. Birinden geçen akım diğerinden de geçiyorsa onlar seri. Burada dört ohmla iki ohm nedir arkadaşlar? Seri bağlıdır. Bu şekilde direnç ne yaptık? Buluyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza gelelim arkadaşlar. Gerilim akım grafiği sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu devrede diyor A B aralığında direnç nasıl değişir diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada Ohm kanununda görmüştük. Ohm kanunu akımla direnç nedir arkadaşlar? Doğru orantılıdır. Buraya V bir gerilimi diyelim arkadaşlar. Bakın. Dolayısıyla buraya ne diyelim? I iki akımı diyelim. Burada arkadaşlar bakın. Burada akım volt Ohm kanununa göre nedir? Direnç dediğimiz zaman gerilim grafiğinin akım grafiğine oranı daima sabittir. Şu doğrunun eğimi bir sabit sevgili arkadaşlar. Doğrunun eğimi bir sabit olduğuna göre akımla gerilim orantılı artıyor ve dolayısıyla direnç nedir arkadaşlar? Burada A B aralığında direnç nasıl değişiyor? A aralığında arkadaşlar nedir? Direnç sabittir. Çünkü akımla gerilim doğru orantılı olarak ne yapıyor? Artıyor arkadaşlar. Yani bu eğim bir sabit. O da neyi veriyor? Eğimi direnci veriyor. Ohm yasası arkadaşlar. B aralığına geldik arkadaşlar. B aralığına geldiğimiz zaman bir dikkatinizi çekelim. Potansiyel farkı sabit ama akım ne olmuş arkadaşlar? Artmış. O zaman hemen bak şu bağıntıya geldiğimiz zaman V bir eşittir. Yine Ohm yasası. I bir çarpı arkadaşlar ne diyorum?
Direnç değeri I bir çarpı R diyorum mesela, tamam mı? R dedim. Şimdi bakın bu sabit. Arkadaşlar bu sabitse akımla direnç ters orantılıdır. Akımla direnç arkadaşlar nedir? Ters orantılıdır. Bu sabitse. Dolayısıyla akım artıyorsa bunun azalması lazım. Çünkü bu değerin sabit olarak elde edil-, elde edilmesi gerekiyor. O zaman sevgili arkadaşlar, e, gerilim sabit. O zaman ne olacak? Akım arttıysa direnç ne olacak arkadaşlar? Bu azalacak. Bu ne olmuş arkadaşlar? Artmış. O zaman demek ki B aralığında R direnci ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Çünkü potansiyel farkı sabit arkadaşlar. Bu şekilde bu grafik soruları ne yapıyoruz arkadaşlar? Değerlendiriyoruz, tamam mı? Hep bak Ohm yasasına göre bir kıyaslama yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu bir, gerçi biraz farklı bir şey arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar bir şeyi değerlendirirken ışıklandırmamızda bir ufak tefek sorun oldu gençler. Burada arkadaşlar şey yaptığımız zaman, değerlendirdiğimiz zaman bakın Wheatstone köprüsü arkadaşlar, biraz müfredat dışı ama bilgi olsun diye söylüyorum. Arkadaşlar R bir, R iki, R üç, R dört dirençleri birbirine bağlanmış. Dolayısıyla bağlandığı zaman sevgili arkadaşlar, bağlandığı zaman, bağlandığı zaman burada arkadaşlar dirençler bu şekilde bağlandığı zaman arkadaşlar eğer şöyle bir eşitlik varsa R bir çarpı R dört, R iki çarpı R üç gibi bir ilişki varsa veya R bir bölü R iki oranı eşittir R üç bölü R dört oranla eşitse arkadaşlar, karşılıklı oranlar olarak bunlar birbirine eşitse içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman arkadaşlar zaten bizi şu eşitliğe götürür. O zaman arkadaşlar şu iki nokta arasında potansiyel eşitliği vardır. Yani buraya K noktası diyelim, buraya L noktası diyelim. Dolayısıyla K L noktaları arasındaki potansiyel değerleri eşit demektir. Potansiyel değerleri eşit demektir ve böyle bir durumda R beş direncinden akım geçmez. Dolayısıyla akım geçmeyeceği için burada lamba varsa ışık vermez. Ve bunun sonucunda arkadaşlar bu iki direnç seri bağlı, bu iki direnç seri bağlı olur. Ona göre işlemimizi yaparız. Bu olaya Wheatstone köprüsü olarak arkadaşlar ifade ediyoruz. Dolayısıyla müfredat dışı biraz da olay ki bazı özel yayınlarda bu tip sorular çıkabiliyor. Yani burada R bir bölü R iki oranı R üç bölü R dört oranla eşitse arkadaşlar sadece bağıntıda bize neyi verir? Şöyle çarpım dışı bu eşitliği verir arkadaşlar. Dolayısıyla bu durumda K ve L noktanın potansiyelleri birbirine eşittir. Bunun sonunda R beş devrenin direncinden akım geçmez. R beş iptal olur. Lamba ışık vermez sevgili arkadaşlar. Bu şekilde üç tane bir soru çözdük sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar üreteçler dediğimiz bir olay var. Üreteçler dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar Yani kimyasal enerji, mekanik enerji arkadaşlar, kimyasal enerji, mekanik enerji gibi sevgili arkadaşlar, mekanik enerji gibi sevgili arkadaşlar, enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren, elektrik enerjisine dönüşen kaynaklara arkadaşlar üreteç olarak ne yapılır? Adlandırılır gençler. Yani kimyasal, mekanik ya da başka türdeki enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren araçlara üreteç denir arkadaşlar. Piller ve akü gibi kaynaklar arkadaşlar birer üreteçtir. Üreteçlerin arkadaşlar iki kutbu vardır arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar biri artı yüksek potansiyeli, eksi alçak potansiyeli ne yapar arkadaşlar? Temsil eder sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar burada ve burada arkadaşlar piller bu şekilde gösterir. Artı eksi, yani normal bir pil arkadaşlar gördüğünüz gibi nedir? Sevgili arkadaşlar şöyle baktığınız zaman artı eksi arkadaşlar iki kutbu vardır. Artıdır burası, şurası artı, artıyı temsil eder şu kısım. Bu kısım arka kısım ne yapar arkadaşlar? Eksiyi temsil eder. Dolayısıyla üreteçler ne demek ki kimyasal, mekanik, diğer değişik kaynak üreteçleri elektrik enerjisine dönüştüren düzenekler. Elektrik devresinde piller bu şekilde gösterilir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla benim üç tane pil mesela sevgili arkadaşlar, üç tane pil olduğu için arkadaşlar şurada bakın artı eksi bakın. Bu bunların şunların bağlanmasını gösteriyorum bak. Artı bakın arkadaşlar artı arkadaşlar gördüğünüz gibi artı. Yani üç tane pil arkadaşlar bu şekilde ne olmuş arkadaşlar? Bağlanmış üç tane pil. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar seri bağlı üreteçlerdir. Artı eksi artı eksi artı eksi arkadaşlar. üç tane yani veya iki tane olabilir. Şu şekilde bak artı eksi bu şekilde bağladım. Bak şöyle geldik artı eksi olarak ne yaptım? Bağladım. Bu seri bağlama arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar seri bağlandığı zaman arkadaşlar ne yapıyor? Kaynağı toplam E M K'sı, toplam gerilim, şey, toplam elektromotor kuvvet arkadaşlar. Birimi volt. Ne yapıyorum? Hepsinin gerilimlerini topluyorum arkadaşlar. V bir, V iki, V üç arkadaşlar topluyorum. İç dirençleri sıfır olarak almışım. İç dirençler ihmal arkadaşlar. Dolayısıyla burada bulduktan sonra toplam değer gerilimleri topladım. Eksi artı eksi artı eksi. Bu doğru bağlama ve seri bağlama. Dolayısıyla dirençler ne yapıyor? Akım geçiyor. Geçen akımı bulmak için ne yapıyorum? Toplam potansiyel fark, elektromotor kuvveti, toplam direnç. Dolayısıyla bir tane R olduğu zaman R eğer seri paralel olabilir. Toplam direnci bulduktan sonra ona böldüğüm zaman ben ana koldaki akımı ne yapmış oluyorum? Bulmuş oluyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zıt bağlanırsa, bunu biliyorsunuz zaten, zıt bağlama dediğimiz aynı kutuplar birbirine bağlanmışsa arkadaşlar bu zıt bağlama olur. Dolayısıyla bakın pilin şu kısım neydi? Artı arkadaşlar, artı. Şu düz kısım eksi. Dolayısıyla ben bir elektriği şu şekilde aynı kutup bak burada eksi eksi. Tamam, eksi eksi arkadaşlar bakın. Dolayısıyla şu şekilde bağlarsam bakın iki eksi eksi şöyle bağladığım zaman bu zıt bağlama olur arkadaşlar. Tamam mı? Eksileri birbirine bağlıyorum bakın. Eksiler. Bağladığım zaman arkadaşlar bunlar eğer birbirine eşitse bu gerilim potansiyel farkları, dolayısıyla arkadaşlar bu devre akım vermez. Buna zıt bağlama denir. Dolayısıyla bu farklıysa E M K değerleri bakın arkadaşlar artı artı bak burada, eksi eksi burada. Dolayısıyla bağladığım zaman arkadaşlar eğer üzerindeki potansiyel farkları eşitse arkadaşlar devreye akım vermez. Potansiyel farkları eşitse. Eğer V bir büyük V iki ise akım bir yönünde oluşur, bu yönde oluşur akım. Bir yönünde oluşur arkadaşlar. Ve akım değeri nedir? Potansiyel fark değerlerini çıkarırız. V bir eksi V iki. Eğer V iki büyük V bir ise akım iki yönünde oluşur arkadaşlar. Yani iki yönü dediğim bu, bu iki, bu da bir yönü arkadaşlar. Akım iki yönünde oluşur ve o zaman akım değerini bu şekilde ne yaparım? Bulurum arkadaşlar. Toplam elektromotiv kuvvet, toplam direnç oranından bulurum. Dolayısıyla arkadaşlar yani bu da aynı kutuplar birbirine bağladığın zaman zıt bağlama. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi üç tane üreteç kimi doğru bakın. Arkadaşlar burada ne yapıyorum? iki tane pil var bakın. Artı eksiyle birleştiriyorum. Bir tanesini ne yapmışım bakın. Bir tanesini almışım bakın şu iki ucu eksi eksiye bağlıyorum bak, tamam mı? Artı bak şimdi. Dolayısıyla böyle bir durumda bakın ikisi doğru bağlanmış, biri zıt bağlanmış. Ve bunun sonucunda arkadaşlar zıt bağlandığı zaman ne yapıyorum? Şunun ikisini toplayıp bunun volt gerilimini çıkarıyorum. Çıkartıp toplam dirence bu böldüğüm zaman devre akımını ne yapıyorum? Ana kol akımını ne yapıyorum arkadaşlar? I'yı buluyorum arkadaşlar. Seri bağlamada böyle bir durum var arkadaşlar. Paralel bağlamada da arkadaşlar şöyle bir durum var. Paralel bağlamada aynı kutuplar birbirine paralel olacak. Aynı yöne bakacak bakın. Arkadaşlar artı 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 sevgili arkadaşlar bakın. üç tane artı artı artı. Dolayısıyla eksi eksi. Bu şekilde ben bağladığım zaman bakın aynı kutuplar aynı kutuplar eksiler artılar. Böyle bu şekilde bağlayıp şöyle bir devre kurduğum zaman sevgili arkadaşlar buna paralel bağlama diyorum. Ve paralel bağlanan üreteçler özdeş olmalı arkadaşlar. Paralel bağlı üreteçlerin özdeş olması gerekir sevgili arkadaşlar.
Özdeş olmazsa ne olur? Üreteçler kendi arasında bir devre oluşturur. O da kullanılan amaç hedefi istenmeyen bir durumdur. Onun için arkadaşlar potansiyel ve iç dirençleri özdeş olan, aynı değerde olan üreteçler ne yapılır? Paralel bağlanır. Dolayısıyla arkadaşlar paralel bağlı, bağlanan üreteçlerin üzerindeki potansiyel farkları arkadaşlar eşittir. Hepsinin gerilim değerleri ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar yine iç dirençleri ihmal ettik. Bak artı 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 eksi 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 şeklinde bağladık. Burada devremiz var. Dolayısıyla bir direnç var burada, lamba dediğimiz. Buradan ne yapıyor? Devre akımı bakın. Tamam mı? Devre akımı arkadaşlar. Dolayısıyla üreteçleri bağladık. Buradan bir akım, buradan bir akım, buradan bir akım. Yani I akımı arkadaşlar burada üç ana kola ne yapıyor? Ayrılıyor. Burada V bir geriliminden üreteçten I bir akımı, V iki gerilimi için I iki akımı buradan ne yapıyor? I üç akımı geçiyor. Bak burada üreteçler üç kola ayrılıyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar özdeş zaten. I akımı, buradaki I akımı arkadaşlar bütün üreteçlerden geçen akımların toplamına eşittir. Yani I eşittir I bir artı I iki artı I üç şeklinde ne yaparız? Belirtiriz. Ve bunlar birbirine eşit. Üreteçlerde akım ne yapıyor arkadaşlar? Bölünüyor. Dolayısıyla akımlar geçti. Ve geçtikten sonra ana koldaki bakın şu akımı bulmak istediğim zaman arkadaşlar bakın şu I akımını bulmak istediğim zaman ne yapıyorum? Üreteçlerden birinin değerini alıyorum arkadaşlar bakın ve yine Ohm kanundan sonra ne yapıyorum? Devrenin toplam direncine böldüğüm zaman ben üreteçlerin dışındaki koldan geçen I akımını ne yapıyorum arkadaşlar? Buluyorum. Buldu, bulduktan sonra sevgili arkadaşlar kollarda ne yapıyor? Ayrılıyor ve üreteçler üzerinden geçen akımlar eşit. Hepsi nedir? Şu I akımının üçte biridir. Eğer iki üreteç bağladıysa I bölü ikidir sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla üreteçler paralel bağlandığı zaman akım ne yapıyor? Üzerlerinden geçen akım ana kol akımından daha küçük oluyor. Akım bölünüyor. Ama seri bağlı üreteçlerde arkadaşlar değerleri ne olursa olsun seri bağlı üreteçlerin hepsinden eşit akım geçer. Akım bölünme diye bir olay meydana gelmez. Ve arkadaşlar üreteçlerin ömrü, hani pil kullanıyoruz değil mi? Belli bir süre pili kullandığımız zaman ne yapıyor? Bitiyor. Bu da kullanıp atılmış piller arkadaşlar. Dolayısıyla ne oluyor?
Burada üreteçlerin ömrü arkadaşlar, tamam, üreteçlerin ömrü sevgili arkadaşlar, üreteçlerin ömrü üzerlerinden geçen akımla üreteçlerin ömrü arkadaşlar üzerlerinden geçen akımla ters orantılıdır. Üreteçlerin ömrü üzerinden geçen akımla ters orantılıdır arkadaşlar. Akım büyüdükçe üreticinin ömrü azalır. Lambanın ışık verme süresi azalır. Üretici üzerinden geçen akım azaldıkça arkadaşlar üreticinin ömrü artar. Lambanın ışık verme süresi artar. Dolayısıyla arkadaşlar üreteçler paralel bağlandığı zaman arkadaşlar ömürleri ne olur? Daha uzun olur. Lamba daha uzun süre ışık verir. Çünkü lambanın ışık verme süresi üreticinin ömrüyle orantılıdır. Sevgili arkadaşlar bunu da ne yapmayalım? Unutmayalım sevgili arkadaşlar. Bir de arkadaşlar tabii burada piller arkadaşlar yani üreteçler farklı gerilimde değeri elde etmek için seri ve paralel bağlamada ne yapılır? Yapılabilir. Onu bir dahaki dersimizde bahsedeceğim arkadaşlar. Ve demek ki daha uzun süre ışık elde etmek için veya lambaların arkadaşlar ömürlerini art, artmak için arkadaşlar e, e, arttırmak için üreteçlerin ne yapacağız? Üzerinden geçen akımı azaltacağız. Sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu seri paralellik bu durum. Burada arkadaşlar şöyle bir olay da var. Kısaca ondan da bahsedeyim. Lambaların parlaklığı, ışık şiddeti. Sevgili arkadaşlar, bilgi olarak söyleyeceğim, şey yapayım arkadaşlar. Bakın, lambaların parlaklığı güçleriyle doğru orantılıdır arkadaşlar. Yani bir lambanın parlaklığı lambanın gücüyle doğru orantılıdır. Dolayısıyla lambanın parlaklığı ve ışık şiddeti üreteçin meydana getireceği akım şiddetiyle nedir? Doğru orantılıdır. Dolayısıyla arkadaşlar yani evimizde kullandığımız yüz yirmi wattlık watt güç birimidir. Lambanın parlaklığı altmış wattlık lambadan nedir? Daha fazladır. Dolayısıyla arkadaşlar lambaların güçleri dediği zaman yani bir direncin gücü, lambanın gücü dediğimiz zaman güç bağıntısı arkadaşlar. Bakın güç bağıntısı şu arkadaşlar bakın güç akımın karesi çarpı direnç. Yani bu bir lambanın gücü, bir direncin gücü arkadaşlar. Veya şu bağ şöyle de ifade edebiliriz arkadaşlar. Bu P güç arkadaşlar, akım direnç. Direnç arkadaşlar. Şu şekilde de yazabiliriz arkadaşlar. Veya güç bağıntısını I çarpı V. Bu da bir güç bağıntısı. Tamam mı arkadaşlar? Nedir? Akım Yani direnç üzerinde volt, bu nedir? Volt. Potansiyel farkı, tamam mı? Veya gerilim. Tamam mı arkadaşlar? P güç. Bu şekilde de güç bağıntısı. Tamam mı? Bakın bunlar güç bağıntısı arkadaşlar. Veya nedir? Güç bağıntısını şu şekilde de yazabiliriz. V kare bölü R. Bir lambanın veya bir direncin gücü arkadaşlar. Tamam. Bunun birimi volttur arkadaşlar. Volt. Bunun birimi nedir? Ohm'dur. Dolayısıyla gücün birimi nedir arkadaşlar? Watt olarak ne yapar? Çıkar. P güçtür ve watt. Lambaların parlaklığı da arkadaşlar güçleriyle nedir arkadaşlar? Orantılıdır. Genelde arkadaşlar sorularda lambalar özdeş verilir. Lambalar özdeş verildiği zaman sevgili arkadaşlar, lambaların parlaklığı dediği zaman arkadaşlar lambalardan geçen akımın büyüklüğüne bakarız. Dolayısıyla özdeş lambalarsa büyük akımın geçtiği lamba daha parlak, daha ışık şiddeti nedir arkadaşlar? Daha fazladır. Dolayısıyla veya lambalar üzerindeki potansiyel farkına bakarız. Potansiyel farkıyla parlaklık doğru orantılıdır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar bu gibi ifadelerle elektrik devrelerinde ne yapılır? Değerlendirilir. Bir de arkadaşlar hani üreteçler seri ve paralel karışık bağlanabilir arkadaşlar. Bir onu şey yapalım sevgili arkadaşlar. Bakın. Bir lamba üreteç seri ve paralel bağlama olayı dediğimiz zaman arkadaşlar bakın. Aldım mesela al üreteç, bakın aldık şu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi aldım aldım bakın. Paralel değil mi? Al bir tane de buna ne oldu? Seri aldım. Dolayısıyla aldık. Şu şekilde ben ne yaptım? Devreyi kurdum. Yani burada devrem var. Bir lamba var. Dolayısıyla bakın. Bu V bir geri formu, bu V iki, bu da V üç. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla paralel bağlı olanların değil mi? Arkadaşlar ne olacak? Özdeş olacaklar. Artı eksi. Dolayısıyla artı eksi. Böyle bir durumda arkadaşlar bu bir karışık bağlama üreteçlerde. Ve arkadaşlar bağladıktan sonra ben toplam E M K, elektromotor kuvvet, toplam gerilim yaratacak kaynağın değerini bulurken bunlar ikisi paralel ya. De burada V bir eşittir V iki, o da eşittir V diyelim. Tamam. V üçte ne olsun? iki V'lik olsun. Yani yirmi volt olsun. Bunlar on on olsun mesela. İşte böyle bir durumda ben bunu yıkan, bunun ikisini özdeş ya. Bunun birini alıyorum. Ondan sonra aldığım zaman bu ne? Seri bağlı. Eğer buraya eksi, buraya artı olaydı çıkarırdım. Artı eksi, artı eksi, artı eksi. Dolayısıyla toplam E M K dediğim zaman şöyle arkadaşlar toplam E M K. O zaman ne diyorum? Bakın iki V artı V. Oradan da nereye gider? üç V'ye ne yapar arkadaşlar? Gider. Dolayısıyla eğer arkadaşlar bura eksi bura artı olaydı mesela o zaman toplam E M K'yı bulurken arkadaşlar ne diyecektim? iki V eksi V diyecektim. Oradan da ne olacaktı? V olurdu. Bu sefer eğer bura artı olaydı, bura uzun olaydı, bu sefer akımın yönü ne olurdu? Bu tarafa doğru olurdu. Tamam mı arkadaşlar? Bunun değeri bunlardan büyük olsaydı. Ve dolayısıyla sevgili arkadaşlar, bu bağlamada, karışık bağlamada böyle bir yöntemi ne yaparız arkadaşlar? Uygularız. Şimdi devreyi buldum. Artık arkadaşlar şurayı silelim. Hani zıt bağlama dedik. Biz artı eksi olarak alalım. <coughs> Alalım arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir durumda bakın. Akım düzeltelim devremizde ne yaptık? Aldık şöyle. Şu şekilde bir I akımı geldi. Dolayısıyla arkadaşlar buradan değeri değerlendirirken arkadaşlar I akımı dediğim zaman hemen ne yapıyorum? I eşittir. Değil mi? Eksi, eksi artı şeklinde bir bağlama. Eksi artı ne yaptım? Toplam E M K'yı üç V olarak buldum. Dolayısıyla toplam R direnci olarak ne yaptık? İfade ettik. Toplam direnç. Bura ne arkadaşlar? Toplam direnç. Dolayısıyla I akımı bizim üç numaralı üreticimizden ne yapacak? I akımı geçecek. Ama arkadaşlar buraya geldiğimiz zaman bu I akımı burada iki kola ayrılacak. Buradan I bire geçecek, buradan I iki. Tabi ikisi de eşit olacak, tamam mı? I bir burada I nedir artık? I bir artı I iki akımı olarak ne yapıyorum arkadaşlar? İfade ediyorum. Sonra tekrar burada ne oluyor? I akımı oluyor. Burada ne var? Direnç var. Dolayısıyla arkadaşlar burada işte üreteçlerin ömrü üzerinden geçen akımla ters orantılıdır. Dolayısıyla ömür dediği zaman önce üç numaralı üreteç biter bakın. Önce üç numaralı üreteç ne yapacak? Bitecek. Çünkü ondan daha büyük akım geçiyor. Dolayısıyla devreye daha fazla enerji dönüşümü yapıyor. Ondan sonra ne yapacak? Bunun ikisi ne yapacak? Bitecek. Ömürleri dediği zaman mesela burada ne diyeceğim? Ömür, üreteçlerin ömrü dediği zaman üreteç ömrü dedik mesela. O zaman ne diyeceğim? Bak T bir eşittir T iki, ikisinden eşit akım geçiyor. Küçüktür T üç. üç numaralı üreticinin ömrü ne olacak? Daha küçük, daha az olacak. Çünkü ondan daha büyük akım geçiyor. İşte arkadaşlar üreteçlerin ömrü falan dediği zaman bu gibi mantıklarla şey yaparak arkadaşlar üreteçlerin ömrüyle lambanın ışık verme süresi nedir arkadaşlar? Doğru orantılıdır bu arkadaşlar. Ve genelde sorularımızda zaten üreteçler özdeş verilir paralel bağlı durumlarda. E, zaten müfredatta o karışık bağlama dediğimiz Kirchhoff yasalarına uygulandığı devreler var. Onlar müfredat dışı arkadaşlar. Ö S Y M sınavında falan o tip sorular ne yapmayacak? Gelmeyecek sevgili gençler. Bu mantıklarla bu devreler ne yapılacak arkadaşlar?
Çözülecek arkadaşlar. Buradaki temel mantık lambaların parlaklığı demek ki güçleriyle orantılı. Güç bağıntılarını ne yaptık? Verdik. Genelde lambalar özdeş verdik. Üzerlerinden geçen akıma bakarak ne yapıyoruz? Parlaklığa karar veriyoruz. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.